Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a nasıl girilir onu öğreteceğim. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Çok uzatmadan başlayalım. Şimdi Google'a giriyoruz arkadaşlar. Buraya Roblox APK yazıyoruz. Sonra bakın buna tıklıyoruz. Şuna tıklayın bu çıkarsa. Böyle simgesi de şurada var. Hemen buna tıklıyoruz. Sonra şurada indire tıklıyoruz. Şimdi bakın. Üstüne tıkladıktan sonra güvenilire basıyoruz. Sonra Allah, ben yanlış bir şeye baktım. Allah, bu ne? İndirme. Bir saniye arkadaşlar. İndire basıyoruz. Sonra yine de indire basıyoruz. Şimdi bu yükleniyor. Şuraya gelmesi lazım. Arkadaşlar dosyaları tıklayınca burada yükleniyor. Süresi de yazıyor zaten. Şu buradan tam diğer uca kadar gelene kadar yükleniyor. Sonra siz bunun üstüne böyle tıklıyorsunuz. Buna tıklamıyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz. Direkt üstüne tıklayın. Açılıyor zaten. Bir de arkadaşlar bu bazen uzuyor, bazen kısalıyor. Şimdi yüklendi bu gördüğünüz gibi. Üstüne tıkladık. Bekleyin. Bak şuna tıklayın. Direkt üstüne. Sonra yükleye basıyoruz. Sonra bekliyoruz burada. Şimdi bu yüklendi ya. Update Games. Tamam mı? Yüklendiğinde bak buraya geldi. Şimdi buna tıklıyoruz. Böyle bir görsel olması lazım. Tıkladığınızda şimdi ister izin ver vere basın. Bu kaynaktan izin vere basıyoruz. Sonra buna iptal diyoruz. Şimdi arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, şu güncelleme kısmı yazıyor bende. Bende yüklü olduğu için. Bakın bu yükleniyor burada böyle. Ben güncelliyorum. Sizde yükleniyor olacak. Ve videomuz bu kadar.